Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Shadow Fight iki oyun, oyunun serisine devam edeceğiz. Konuşamadım. Ee, açılırsa inşallah bugün açılır. Zın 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 zın. Zın zın. Hadi biraz sohbet edelim açılana kadar. Ya da ben açıp geleyim mi? Neyse açıp geleyim. Evet arkadaşlar geldim. Bugün sizlerle birlikte Hermit'i döveceğiz. Hermit'i yenememiştim. Biliyorum. Arkadaşlar kapak yapmaya düşünüyorum ya. Gece gece kapak mı yapsam? Neyse yapayım. Yapacağım arkadaşlar. Mecbur yapacağım çünkü. Neyse. Hadi son gelelim. Tutunmada tabii ki arkadaşlar ya. Neyse girelim. Kısa olsun video. Editlemesi falan zor oluyor. Dın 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 dın. Of combo. Ah onu yemedi. Ama birazını yese bile iyi ya. Hiç yememesi kötü. Bak şu an hiç yemedi mesela. Of. Büyülü darbesi. O şey var ya, uçuyor. Onda sıkıntı işte. O sıkıntı. Of, o da yemeseydi var ya ne üzülürdüm be. Perfect gidiyorduk ama dokunmasaydım. Of, öldük. Bu arada. O kadar can kaybettik. Ölürüz arkadaşlar. Bana iyi oynayamıyoruz falan diyeceksiniz. Geldim arkadaşlar. Of. Ben konuşmayayım. Böyle. Arkaya müzik ekleyebilir miyim acaba? Bilmiyorum.
Of, beni çok kötü dövüyor ya. Ama kazanamayacağız sanırım. Ha, öldü sonunda. Öf, ikinci roundu aldık. Sanırım çeviriyoruz. Yani. Kulak. Şu an Bluetooth'lu kulaklığım var bir tane. Onunla şey yapıyorum. Çekiyorum. İnşallah ses gelir. Of, bana şu an çok güzel oyun sesi geliyor da. Size benim sesim geliyor mu? O önemli. Ya saçma sapan hareketler yaptı ya. Ben yaptırmadım ki onları. Kendi yaptı. Of, büyüye bak. Ben Hermit'i yenmeden bırakmayacağım bu arada. Çok az zaman oldu. Ben yeneceğim Hermit'i. Git. Ben yeneceğim. Hermit'i yeneceğim hacı ben. Benim umurumda değil. Hermit'i yeneceğim ben. Hermit. Hermit. Karınca adı değil miydi bu ya? Bir tür karınca adı değil miydi Hermit? Hermit karınca. Öyle sanırım. Herhalde. Tabii ben de herhalde diyorum. Canlı yayında gibi konuşayım mı? Bugün olay yerinde Türkiye'de çok kötü bir olay oldu. İtfaiyeciler olay yerinden çıkamadı. Şok şok şok. Şu an konuştuğumu anlamayacaksınız herhalde. Müzik koyacağım ama. Ama bilmiyorum. Anlayabilirsiniz de.
Aa, öldürdü. Kalkanı öldürüyor arkadaşlar ya.
King of the road.
Ay yani hava
Trailer for sale or rent.
çok kötü bir tebe tebessüm oldu.
Trailer for sale or rent. Ain't got no cigarettes, but trailer for sale or rent.
Çok özür dilerim.
Give, give, man of me,
Ben bunu böyle öldürürüm.
don't pay no trailer for sale or rent.
Hermit, hareket mi edeceksin? Gider misin lütfen oradan?
Trailer for sale or rent.
Bug'a girdi herhalde.
Ain't got no
Aa, tamam. Sonradan combo yapmış. Ben onu anlamadım.
trailer for sale or rent.
Of of. Hem büyü hem şey atıyor.
Give man of me,
Hem topu attı hem yaptı.
King of the road.
Nasıl oluyor?
Trailer for sale or rent.
Bir dakika, biz Hermit'le gereken kılıç şeylerle şey yapmıyor muyuz?
Trailer for sale or rent. Ain't got no cigarettes, but
Ben bu Hermit'i yeneceğim arkadaşlar her türlü. Bana kaçarı yok yani.
give, give, man of me, don't pay no
Hermit'i yeneceğiz.
trailer for sale or rent. Rules the left.
Her şeyi daha zor.
Trailer for sale or rent.
İn aşağıya. Ne işin var orada?
Ain't got no
Öl. Heh, ne oldu şimdi?
trailer for sale or rent.
Hermit'i yenemedik koyacağım.
Give man of me,
Yine yenemedim arkadaşlar ya.
King of the road.
Böyle yendim. Tamam mı? Öyle yendim.
King of the road.
Biraz ben bir şeyler kasmam lazım benim. Bir şeyler kasmam ben. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yaptık? Hermit'le dövüştük arkadaşlar. Yine kazanamadık ama olsun. Bir dahaki denemeye kazanacağız. Buna eminim. Like atmayı ve abone olmayı unutma. Görüşürüz. Seni çok seviyorum. Eğer videomu sonuna kadar izlediysen ve buraya geldiysen zildirimleri aç, bildirimleri aç arkadaşlar yani. Açın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.